İmamoğlu'nun elinde sihirli bir değnek olsa, Süpermen gibi olay yerine gelince o problemi anında çözse, hani bu tür şeyler biliyoruz ki ancak da Hollywood filmlerinde olur. Basına fotoğraf vermek için çizme giyerek tek adam anlayışına şov yapan bazı siyasilerin iş yapma biçiminde olur. Başka bir yerde göremezsiniz. Bize göre gerçek sihirli değnek, bilim ve teknik destekli ortak akıl, kurumların ve kuralların etkin bir biçimde çalıştırılmasıdır. Koskoca ülkeyi tek adam aklının kısıtlarıyla değil, ortak akıl ve kurumsal kabiliyetiyle yönetmeyi tercih ediyoruz. O yüzden benim üzerimden binlerce yol arkadaşımı emekleri yok saymaya, o arkadaşlarımın bütün çabalarını görmezden gelmeye hiç kimsenin hakkı yok. Objektifin önüne geçip çizme görüntüsü vermeyle kimse bu emeğin üstünü kapatamaz.